Kardeşim sık dişini, bitecek.
Biz buradayız Ali.
Tamam.
Ali, az kaldı. Bozma moralini.
Eyvallah.
Savcının odasına gidiyoruz.
Bekletmeyelim, ayıp olmasın.
Telaş yapma Pınar'cığım. Kesin bir yanlışlık vardır.
Keşke dediğin gibi olsa ama bana öyle gelmiyor anne. Yakacaklar Ali'nin başını. Suçsuz yere yakacaklar kocamı.
Daha çareler tükenmedi Pınar abla.
Ali'ye götürmeyin çocuklar hadi.
Buyur Pınar abla.
Haberdar et kızım.
Ne ihtiyacınız olursa arayın abla.
Siz işinizi yapın yeter çocuğum.
Nasıl yani? Bir de kelepçe mi taktılar?
Öyle götürdüler adliyeye. Bugün mahkemeye çıkacakmış.
Of, yani çektikleri yetmedi sanki, bir de hapis mi yatacak? Resmen saçmalık. Ee, Eda sağ ol canım.
Kolay gelsin.
Komiserim geçmiş olsun. Sıkıntı büyük galiba.
Öyle amirim. Yani Ali komiser çok sevdiğimiz bir arkadaşımızdır. Başı da maalesef büyük dertte.
Madem öyle sen en iyisi git arkadaşlarının yanında ol.
Yani aslında öyle iyi olur ki.
Git git sen. Aklın orada kalacak belli. Benden de geçmiş olsun dersin Rıza babaya. Tamam.
Sağ olun. Ben çok oyalanmadan dönerim zaten.
Tamam.
Bundan sonrası bizde.
Hüsnü abi gidin siz.
Neden? Beklemek de mi yasak?
Öyle diyorlar.
Ali diren kardeşim, biz buradayız.
Girdiğin gibi çıkacaksın Ali.
Babama söyleyin dertlenmesin benim için.
Bence kendin söyleyebilirsin babana.
Baba.
Selam evlat.
Baba senin ne işin var burada?
Oğlumun zor gününde başka nerede olacaktım ki?
Baba. Bak ben her şey için senden özür...
Sus. Sakın özür dileme. Sen yanlış bir şey yapmadın. Ne olursa olsun kafana eğme, tamam mı?
Savcı bey bekliyor.
Hadi.
Ne olacak şimdi?
Bekleyeceğiz.
Niye Ali'yi alıp gelmedin?
Anlattım ya Nasuh Bey. Kendisi beni yolladı. Sonra da...
Ee, bu mu lan cevabın? Elime yüzüme bulaştırdım demiyor da Ali Bey kaçmanı istemiş de. Bahane mi lan bu? Sen onu bırakmayacaktın. Sen! Yıkıl karşımdan. Defol!
Haberler iyi değil. Ali gözaltında. Adliyeye götürülmüş.
Yapma ya. Hiç vakit kaybetmiyorlar.
Moralin bozulmasın ama bil diye söylüyorum. Mahkemenin ardından cezaevine girebilir.
Cezaevi ha? Benden yemediği bir kazık bu kalmıştı zaten. Hı, babalığıma tüküreyim.
Hiçbir şey yapamaz mıyız?
Bekleyeceğiz o kadar.
Savcının insafına kaldık.
Yapmayın ya. Bu kadar umutsuz olmak yakışmıyor bize.
Bu haliniz ne ya? Baba?
Haberler iyi değil kızım.
Ee, siz ne yapıyorsunuz? Bekleyecek misiniz böyle?
Tamam gelme üstümüze Pınar. Bir dur ne olursun.
Ne dur ya? Sakin sessiz oturup bekleyecek miyiz yani? Suçu günahı olmayan Ali'yi aldılar. Daha bir hafta önce görev başında ağır yaralanmadı mı Ali? Ölüyordu. Neredeyse ölüyordu. Mesleği uğruna hiçbir şey düşünmeyen kocam mı suçlu şimdi? Dalga mı geçiyor bunlar ya?
Pınar'cığım, emin ol elimizden geleni yaptık. Yapmaya da devam ediyoruz.
Kusura bakmayın ama karşıdan bakınca mağlubiyeti kabul etmiş gibi görünüyorsunuz. Ali'nin şimdi hastanede olması ve dinlenmesi lazım. Ama o burada ter döküyor. Hak etti mi Ali bunları abi? Engin abi sen söyle. Hak etti mi?
Biraz başında dur istersen.
Efendim?
Rıza Bey, ben Nasuh.
Ya, biz de seni arıyorduk.
Yerimi tespit etmekle boşuna uğraşmayın. Beceremezsiniz.
Niye aradın?
Ali'yi merak ettim. Ne durumda?
Cidden umurunda mı senin, ha?
Elbette umurumda.
Bırak palavrayı. Sen kendini kurtardın, olan Ali'ye oldu. Senin kaçışına yardım etmekten suçlanıyor şimdi. Ve bu yüzden cezaevine girebilir.
Saçmalık bu. Ali'nin kaçacağımdan haberi bile yoktu. Kaçışımı ben planladım.
Gelip bunu savcıya anlatmak ister misin ha?
Saçmalama.
Ben de öyle düşünmüştüm.
Nasuh, bu sana son uyarım. Hemen bugün teslim ol. Bak tamam. Çocuğunu kurtardın karaciğerini vererek. Kahraman bir baba oldun. Ama şimdi teslim olman lazım. Anlıyor musun? Teslim olman lazım. Alo, duydun mu beni? Cevap ver.
Lanet olsun. Lanet olsun.
Baba, kendine gel. Ali'ye bir şey olmayacak. Seni hastaneden ben kaçırdım. Sorgulanacak, serbest bırakılacak.
Ne kadar kolay konuşuyorsun. Ya öyle olmazsa?
Lütfen biraz kendini düşünür müsün? Bir an önce toparlanmamız lazım. Kaç gündür pilot arayıp duruyorum. Birkaç güne buradan defolup gideceğiz. Londra'da herkes bizi bekliyor.
Neden hastaneden kaçar gibi gittin?
Nasuh'u yakalamak için.
Yani babanı.
Sayın savcım, daha önce de söylediğim gibi ben kendisini baba olarak kabul etmiyorum. Ama sizin için çok önemliyse evet. Babam Nasuh'u yakalamaktı amacım.
Peki neden tek başına hareket ettin?
Rıza babaya ya da Engin müdüre amacımı söyleseydim beni hastaneden çıkarmazlardı. Nasuh'un bana zaafı var. Bunu avantaja çevirip onunla buluşma ayarlayacaktım. Karşıma gelince de kelepçeyi vuracaktım. Başından sonuna niyetim buydu.
Peki bana niye haber vermedin? Bana veya başka bir savcıya veya Arif müdüre.
Vakit yoktu. Hızlı düşünmem gerekti.
Ya üstünde bulduğumuz telefon? Nasuh'la irtibata geçmek için mi kullanıyordun?
Alakası yok. Telefon Nasuh'un korumasına aitti. Herif polislerin geldiğini gördü ve kaçtı. Telefonu da o zaman düşürdü.
Burası biraz zorlama geldi bana.
Size olan biteni dosdoğru anlatıyorum.
Ama inandıramıyorsun Ali Komiser. Amacının babanı yani Nasuh'u yakalamak olduğunu söylüyorsun. Ama delillerin hepsi aleyhinde. Eğer Nasuh'un kaçmasına yardım ettiysen kendi iyiliğin için bunu şimdi kabul etmende fayda var.
Ben kimsenin kanundan kaçmasına ne göz yumdum ne de yardımcı oldum. İddianızı tümüyle reddediyorum.
Hilmi.
Buyurun Şebnem Hanım.
Ali'yi almaya gittiğin araç vardı ya.
Evet.
Buraya onunla mı geldin?
Doğrudur Şebnem Hanım.
Çabuk kaybet o aracı. Herif polisin elinde. Arabanın takibini yaparlarsa yanarız. Git ve imha et hemen.
Baş üstüne.
Pınar, anca gelebildim güzelim.
Gelmen yeter Selin.
Bak ne olur yüreğini ferah tut. Biz Ali'yi onlara kaptırmayacağız, tamam mı? Ne olursa olsun.
Keşke inanabilsem söylediğine. Hepiniz çok iyi niyetlisiniz biliyorum. Herkes her şeyin iyi olacağını söylüyor ama her şey kötüye gidiyor. Gücüm tükeniyor artık Selin.
Yapma böyle Pınar. Bak sen Ali'ye bir faydan olsun istiyor musun? O zaman güçlü durman lazım. Buna mecbursun. Tamam?
Elimde seni mahkemeye çıkaracak kadar delil yok. Ama bu serbest olduğun anlamına gelmiyor. Gözaltı süreni uzatıyorum.
Ne kadar?
Şimdilik üç gün. Gerekirse daha da uzayabilir. Biz delil toplarken sen de belki düşünmek için biraz vakit kazanırsın. Olup biteni açıkça itiraf edersin bize, ha?
İtiraf edecek bir suçum yok savcım. Emin olun üç gün sonra da bugünkü ifademin aynısını vereceğim.
Göreceğiz. Tabii bu arada sağlık durumunda göz önünde bulundurursak gözaltı süresini nezarethanede değil hastanede geçireceksin.